Evet, burada ABC tüplerinde bulunan bakteri sayıları yukarıda verilmiştir. 1 saatin sonunda A tüpündeki bakteriler x eksi 5 katına, yani x artı 5 ifadesi bir de bunun x eksi 5 katına çıkacaktır. Bunun x eksi 5 katı budur. B tüpündekiler 2x artı 1 katına, yani 2x eksi 1 tane bakteri 1 saat sonra bunun 2x artı 1 katına çıkacaktır. Burada C tüpünde zaten x artı 3 bakteri var. C tüpündeki 1 saat sonra da x eksi 3 katına, bunun x eksi 3 katına çıkacak. Toplam bakteri sayısı nedir? Evet, bunların her biri, bunları bulacağız ve toplayacağız. Peki bunları bulurken pratik bir işlem kullanacağız. Aynı sayının artılısı ve eksilisi varsa bu iki kare farkıdır. X ile x çarpılır x kare, artı ile eksi çarpılır eksi, 5 ile de 5 çarpılır 25. Aynı şekilde diğerlerini yaparsak 2x ile 2x çarparsak 4x kare, eksi ile artıyı çarparsak eksi, 1 ile 1'i çarparsak 1. X ile x'i çarparsak x kare, artı ile eksiyi çarparsak eksi, 3 ile de 3'ü çarparsak 9. Taraf tarafa topladığımız zaman 4x kare, x kare daha 5x kare, x kare daha 6x karedir. Eksi 25, eksi 1 daha, eksi 26, eksi 26, eksi 9 daha, eksi 35'tir. 6x kare eksi 35, yani cevap B seçeneğidir.